O benim kardeşim falan değil artık.
Gel al, al aşkım, al aşkım.
Sen nereye gidiyorsun?
Benimki daha güzel. Aşkım bir tane, bir tane, bir tane.
Ver ver Derya ver.
Bak anneanne.
Yoksa ayağına koy. Yatır Derya. Yatır, yatır Derya yatır. Heh.
Seninki güzel.
Alkış. Alkış yapın Nazlı'yı.
Alkış Nazlı, alkış.
Yedin mi Nazlı?
Aferin benim.
Yine ver Derya, yine ver.
Aferin benim kızıma gel.
Hadi kaç, kaç kızım kaç, yemek verecek.
Hayır hayır hayır. Hayır akıyor çabuk yut onu. Serap gelir şimdi kızar. Çabuk yut. Yut Serap gelir kızar. Yut sonra.
<laughs> Zehir mi veriyor kızım sana? Ne veriyor Derya sana? Ne veriyor Nazlı?
Çorba.
Mama mı veriyor?
Çorba.
Derya git peşine Derya. <laughs> Kaç kızım bana gel. Bana gel. Bana gel, bana gel, bana gel, bana gel. <laughs> Gel kızım, gel kızım, gel. Heh. Ne oldu? Ne oldu kızım? Ne oldu Nazlı?
Çorba içeceğiz değil mi aşkım? Çorba içeceğiz. Al, al bir tane. Al bunu da al, bunu da al. Hadi hasta olma. Olma. Aferin benim kızıma.
Git Derya, Derya peşine git Derya. Peşine git azıcık alsın. Derya peşine git.
Gel bir kaşık daha al gel. Nazlı. Bir kaşık daha alsın mı?
Şevala kaç, Şevala kaç. Şeval, Şeval bak mama veriyorlar Nazlı'ya.
Biraz önceki güzelliği hayatım saklanıyor.
Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı?
Gel. Kuzum gel, kuzum gel.
Hadi şimdi defol.
Oo, bak anneanne seni kameraya alıyor. Gördün mü?
Hadi çorba ver de göreyim.
Anneanne seni kameraya alıyor. <laughs> Tamam bir tane bir tane bir tane bir tane. Bir tane bir tane al da git. Al da git tamam bir tane bir tane anneciğim ağlama. Bir tane bir tane.
<laughs>
Oyuncak alalım mı Hazar'dan? Gel benim açılmış gel.
Tarık bak Nazlı'ya çorba veriliyor diye bağırıyor.
Abi oyuncak getir hadi Nazlı'ya. Abi sana oyuncak getirsin tamam mı? Defter kalem getir Nazlı'ya.
Bu niye tam ekran almıyor?
Bak adam abla.
Yarım alıyor.
Oyuncak mı? Oyuncak abisi bize defter kalem getirelim. Ay maymun getirmişler kızıma. Maymun getirmişler kızıma. Defter kalem de götürsün mü Hazar sana? Tamam hemen vermiyorum. Tamam gel de şu altını temizleyeyim senin.
İhanete uğramak gerçekten çok kötü.
Yok.